Herkese merhabalar. Ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal A Y T Soru Bankası'nın konu anlatımlarına ve soru çözümlerine devam ediyorum sevgili arkadaşım. Şu an integralde Riemann toplamlarındayız. Burada eğri altında kalan alanları hesaplayacağız arkadaşım. Şimdi ilk önce şöyle diyelim. Mesela analitik düzlemde bir tane doğru düşündüğünüzde o doğrunun altında kalan alanı biz üçgenlerle ya da yamukla ne yapabiliyoruz? Belli sınırlar verdiği zaman alanlarını hesaplayabiliyoruz. Peki bu bir doğru değil de bir eğri şeklinde olursa, mesela x kare parabolü, x küp eğrisi, hani bunun gibi eğriler şeklinde olursa bu eğrilerin altında kalan alanları nasıl hesaplayacağız? İşte o zaman işin içine Riemann toplamları giriyor. Riemann bu eğri altında kalan alanları dikdörtgenlere, küçük küçük dikdörtgenlere ayırarak o dikdörtgenlerin toplamından yola çıkarak artık bir toplam bulmuş. Aslında buradaki toplam bizi integrale götürüyor. İntegralin temeli burada yatıyor aslında. İntegralin amacı eğri altında kalan alanları hesaplamak diye düşünebilirsin. Şimdi e, buradaki yazılanlar sana karışık gelmiş olabilir ama ben bunların teker teker mantığını sana anlatmaya çalışacağım. Örneklerde zaten onların hepsinin uygulamasını yapacağız sevgili arkadaşım. Şimdi biz ilk önce şuradan biraz bahsedeyim size. E, bir eğrimiz var. Eğrinin altında kalan alanları hesaplamak için onları küçük küçük dikdörtgenlere ayırıyoruz. Burada bir alt toplamdan ve Riemann üst toplamından bahsediyoruz. Dikkat edersen alt toplamda eğrinin altındaki alanı dikdörtgenlere ayırıp dikdörtgenlerin alanlarını buluyoruz. Bir de üst toplamda eğrinin altında kalan alanı bulmak için bu dikdörtgenler, dikkat edersen eğrinin biraz böyle üst bölgesine çıkıyor. O zaman bu dikdörtgenlerin alanları toplamı eğrinin altında kalan alandan biraz büyük oluyor. Buradakiler de dikkat edersen bu eğrinin altında kalan alan bu dikdörtgenlerin alanları toplamından ne oluyor? Daha büyük oluyor ve bu ikisini karşılaştırdığımızda o zaman alanları toplamını bulmuş oluyoruz. Şimdi burada yazılan bazı ifadeler var. Dikkat edersen burada delta x'ten bahsediyor. Delta x dediğimiz şey şu. B'den A'yı çıkart, n'e böl. Yani mesela diyelim ki A ile B aralığını n parçaya bölmek istiyorum. O zaman B eksi A mesela diyelim ki üç ile beş arası. üç ile beş arasını on parçaya bölmek istiyorum. Ne yapacağım o zaman? Her bir parçanın uzunluğunu bulmak için beş tane üçü çıkartıp ona böleceğim. Hani bunun gibi düşünebilirsin. Onun için A ile B kapalı aralığı verildiği zaman A ile B aralığındaki ifadeleri kaç parçaya bölmek istiyorsak B'den A'yı çıkartıp o parça sayısına bölmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde delta x'leri elde ediyoruz. Buradaki delta x dediğimiz ifade bu. Yani şu toplamdaki delta x bu. Şimdi burada sevgili arkadaşım k eşittir birden n'e kadar bu toplam sembolü ne demek bu? Demek ki buradaki dikdörtgenlerin alanlarını toplayacağız.
Şimdi alanlarını bulurken aslında şunu yapıyoruz. E, F A değeri mesela buradaki yüksekliktir. Bundan sonraki diğer yükseklik. Yani bu yükseklikleri toplayıp bu e, tabandaki o kısa kenarla çarptığımız zaman bunların alanlarını buluyoruz. İşte bu alanları bulduğumuz değerleri de tekrar e, hepsini topladığımız zaman ne yapıyoruz arkadaşım? O zaman direkt biz işte eğri altında kalan alanı buluyoruz. Bu bizim uzunluğumuz oluyor. Tamam mı? Hani uzun kenar bu K'lar. Delta X'ler de kısa kenarlar oluyor. Şunların her biri. Uzun kenarla kısa kenarı topladığımız zaman eğri altında kalan alanları bulmuş oluyoruz. Burada da aynı şekilde e, bu uzun kenarı veriyor. Delta X'ler de kısa kenar. Bunları topladığımız zaman da ne yapıyoruz? Alanları buluyoruz. Şimdi e, burada şöyle düşünsene. Dikdörtgenlerin biz e, kısa kenarlarını iyice küçültsek. Yani o delta x'ler iyice sıfıra yaklaşsa o zaman bu dikdörtgenler ne olacak? Çizgi haline alacak. İşte bu çizgi halindeki teker teker dikdörtgenleri topladığımız zaman tamamen ne yapmış oluyoruz o zaman? Eğri altında kalan alanı hesaplamış oluyoruz. İşte bununla ilgili çalışmalar yapılmış ve biz bunların soruda yansımasını, Riemann toplamlarının soruda yansımasını birazdan zaten örneklerle anlatmış olacağız. Durum bu şekilde. Haydi şimdi örneklere geçelim sevgili arkadaşım. Evet, birinci örneğimizdeyiz. Şimdi burada gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu fx eşittir dört x doğrusu var. Bu şekilde tanımlanan bir fonksiyon. Bu fonksiyonun iki ile dört aralığında iki ile dört aralığını iki eş aralığa parçalayarak Riemann alt toplamını bulunuz diyor bize. Şimdi arkadaşım şöyle düşünür müsün? Bak, ilk önce şöyle bir koordinat sistemimizi çizelim. Bu koordinat sistemine y eşittir dört x doğrusunu alalım. Mesela şöyle bir doğru, orijinden geçen eğimi dört olan bir doğru düşün. Şimdi bu doğrunun iki ile dört aralığında dediği için iki ve dörtteki şurası iki noktası olsun mesela. Şurası da dört noktası olsun. iki ile dört aralığındaki alt toplamı bulacağız. Şimdi dikkat edersem bana burada soruda şunu söylüyor. iki eş aralığa böl. iki eş aralığa böldüğüm için iki aralığa böleceğim. Onun için şu şekilde üç noktasını da buraya yazalım. Bak ne yaptık? iki ile dört aralığını iki eş parçaya bölmüş olduk. Ve burada Riemann alt toplamları bul dediği için şu şekilde tam ikiden kestiği yer çektim çizgiyi. Daha sonra üçten kestiği yerde de çizgiyi çektim ve burada dikkat edersen dikdörtgenler oluşturduk. İşte bu oluşturduğumuz dikdörtgenler Riemann alt toplamını veriyor bize. Şimdi bu y eşittir dört x'te. Y eşittir dört x'te arkadaşım şunu yapacağım. iki yazdığımdaki yüksekliği verir bana. Mesela iki yazdığım zaman bu değer nereye geliyor? İşte bu sekize geliyor.
Şunu da hesaplayalım. üç yazdığımızdaki değer y eşittir dört x'te üç yazıyorum. Bu da on ikiye geliyor. O zaman biz bu dikdörtgenlerin alanını bulurken iki yazınca burası sekiz oldu. Aynı şekilde üç yazdığımda da şu yükseklik, yani şurası komple kaç oldu arkadaşım? on iki oldu. İşte bu dikdörtgenlerin alanlarını bulacağız. Taban bir birim oldu. bir birim olduğu için yükseklik sekiz. Buradaki alan sekiz oldu. Taban yine bir birim, yükseklik on iki olduğu için buradaki alan on iki oldu. Alt toplamdan bunun alanını biz toplamda ne bulmuş olduk? yirmi bulmuş olduk. Ve bu şekilde Riemann alt toplamını hesaplayabiliriz sevgili arkadaşım. Evet, örnek ikideyiz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu fx eşittir x kare biçiminde tanımlanmış. bir üç aralığı iki eş parçaya bölünerek Riemann alt toplamı ve Riemann üst toplamını bulup farklarını bulmamız isteniyor bizden. Şimdi az önce yine konu anlatım kısmında bahsetmiştik. Şimdi yine bir x kare eğrisini çizelim öncelikle. Mesela x kare eğrisinin bize sadece bu kısmı lazım olacak. Pozitif olan kısmı. Alt toplam ve üst toplam dediği için bunları ayrı ayrı değerlendireceğiz. Mesela x karenin yine bu parçasını çizelim. Şimdi arkadaşım ilk önce alt toplamı anlatalım. Alt toplam şöyle. E, aralığımız bir ile üçtü. Şurası bir olsun, şurası iki olsun, şurası da üç olsun mesela. bir ile üç aralığındaki parçalarını bulacağız. Şimdi ilk önce şunları bir gösterelim. Aldığı değerleri bir bulalım. Şimdi şu şekilde diyelim. Mesela birde x karenin aldığı değer bir, ikide x karenin aldığı değer dört, üçte x karenin aldığı değer dokuz. Şu şekilde düşünebiliriz. Alt toplam dediği için tam biri kestiği orada bir tane dikdörtgen oluşturacağız. Aynı şekilde ikiden sonra bir dikdörtgen oluşturacağım ve bu şekilde iki tane alt dikdörtgen bulmuş olacağım sevgili arkadaşım. Şimdi üst toplam dediği için de yine bir ile üç aralığını gösterelim. Burası bir olsun. Şurası aynı şekilde iki olsun. Şurası da üç olsun. Ee, burada da üst toplam dedi. Yine bunların aldığı değerleri gösterelim. X karede bir yazarsam bir oluyor. X karede iki yazarsam dört oluyor. X karede üç yazdığım zaman dokuz oluyor. Şimdi burada ise üst dikdörtgenler dediği için, yani üst toplam dediği için şu üst bölgelere ne yapıyoruz? Dikdörtgen çiziyoruz. Eğrinin üstünde kalan bölgelere. Yani o zaman ben şuradaki ve şuradaki dikdörtgenlerin alanlarını hesaplamam lazım. Şimdi şöyle diyelim. Ee, pardon, şunu bir silelim. Evet. Şimdi burada arkadaşım ilk önce alt toplama baktığımızda alt toplamdaki e, dikdörtgenleri hesaplamak için x yerine bir yazdığımda yüksekliğine dikkat edersen orada bir birim, e, taban da bir birim olduğu için bunun alanı bir oldu. Şimdi aynı şekilde taban bir birim, yükseklik dört birim olduğu için bu bölgenin, yani buradaki dikdörtgenin alanı dört oldu. E bunları da topladığım zaman beş buluyorum. Burası beş geldi. Şimdi diğer tarafa bakalım. Üst toplam. Şimdi şu yükseklik dikkat edersen dörttü. Taban birdi. O zaman buranın alanı dört çarpı birden dört oldu.
Şimdi üstte bu sefer üstteki dikdörtgenlere bakacağım için şuradaki dikdörtgene bakıyorum. Şöyle. Evet, buradaki dikdörtgenin yüksekliği dokuzdu. üç yazınca dokuz oldu. Burası da bir olduğu için dokuz çarpı birden buranın alanı da aynı şekilde şu kısmın alanını dokuz buldum. Şimdi bunları topladığım zaman buradan da on üç buluyoruz. Bizden ne istemişti? Bu ikisi arasındaki farkı istemişti. O zaman B eksi A çıkarttığım zaman ne geldi arkadaşım? sekiz geldi sorumuzun cevabı. Evet, gelelim örnek üçe. Dik koordinat düzleminde bir üç kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği şekilde gösterilmiş bize. Şimdi burada bir üç aralığı iki eş parçaya bölünerek Riemann alt toplamı ve Riemann üst toplamını ifade etmiş. E bunların toplamını bulmamızı istiyor. İlk önce Riemann alt toplamını hesaplayalım. Şimdi alt toplam dediği için sevgili arkadaşım burada eğri altında kalan dikdörtgenlerden bahsediyor bize. Eğri altında kalan dikdörtgenleri bulacağız. Onun için şöyle diyelim. Şimdi burada eğrinin altında kalan kısım, bak dikkat eder misin? Şurada bir dikdörtgen tanımlıyorum. Aynı şekilde bir de burada dikdörtgen tanımlıyorum. O zaman şu dikdörtgenin ve bu dikdörtgenin alanları toplamı bize alt toplam verecek. Yani A dediğimiz ifade eşittir. Şimdi bunun alanı e, yükseklik bir birim olduğu için bir ile çarpınca buranın alanı bir geliyor. Aynı şekilde taban bir birim, yükseklik dikkat edersen bir buçuk olduğu için e, bir buçukla da biri çarptığım zaman buranın alanı da bir buçuk buluyoruz. O zaman bir ile bir buçuğu topladığım zaman alt toplam iki virgül beş geldi sevgili arkadaşım. iki tam onda beş. Şimdi e, Riemann üst toplamında B birim kare olduğunu veriyor. B'yi de bulmaya çalışalım. Öncelikle şurayı bir temizleyelim. Evet, yine aynı şekil üzerinde gösterelim. Üst toplam dediği için bu sefer de üst bölgesini alacağız. Üst bölgede kalan e, dikdörtgenleri almaya çalışacağım. Şimdi arkadaşım burada da şöyle diyelim. Şu eğrinin üstünde tam bir noktasından üst kısma gidiyoruz. Aynı şekilde iki noktasının e, aldığı değer üçten böyle gelip ikiyi tamamlıyorum. Şimdi bu da üst toplamdaki dikdörtgenler oldu. E, şimdi bunun yüksekliği bir buçuktu şurası. Bu şekilde düşünürsen buranın yüksekliği bir buçuk. Burası da bir birim olduğu için evet buranın buradaki dikdörtgenin alanı bir buçuk çarpı birden bir buçuk geldi. Şimdi şurası yükseklik üç birim. E, bunun tabanı da bir birim olduğu için burası da üç geldi. üç ile bir buçuğu toplayınca B'yi de buradan üst toplamları da dört buçuk buluyorum. E, benden ne istiyor? A ile B'yi topla diyor. Evet, bunları da toplayınca yedi geliyor sorumuzun cevabı. O zaman A artı B toplamı yedi diyoruz sevgili arkadaşım. Evet, gelelim dördüncü soruya. Şimdi burada y eşittir x bölü iki doğrusunun grafiği verilmiş bize. dört ile altı aralığı iki eş parçaya bölünerek Riemann alt toplamı A, Riemann üst toplamının B birim kare olarak hesaplanıyor. Şimdi burada önce iki eş parçaya böleceğiz. Sonra alt toplamla üst toplamı hesaplayacağız. Tamam. Gri renk boyalı ile bölgenin alanı C birim kare olduğuna göre bunların farklarının oranlarını istiyor bizden. Peki şimdi şöyle diyelim sevgili arkadaşım. İlk önce biz burada E, alt toplam ya da üst toplamı hesaplamadan önce şu C'nin ne olduğunu bir hesaplayalım. Şimdi C'de bir tane yamuk var değil mi? Dikkat ediyorsan. Şimdi bu dört yazdığımdaki e, bu yükseklik iki birim oluyor. üç yazdığımda nereye yazıyoruz? X bölü ikiye yazıyoruz. Burası da üç birim oluyor. Bu yamuğun alanını hesaplayacağız ya. Hani şurasında yükseklik, yamuğun yüksekliği şeklinde görebilirsin. E, bu yamuğun komple alanını bulacağız. Şurası da iki birim. O zaman ne yapıyorum? İlk önce C eşittir diyelim. Alt taban iki birim artı üst taban mesela şey pardon alt taban üç birim, üst taban iki birim bölü iki çarpı yükseklik. Tamam. Hani şurası alt taban, şurası üst taban, burası da yükseklik gibi düşünebilirsin. Şimdi bunları şöyle çarptığım zaman bunlar gitti. C'yi buradan beş bulduk sevgili arkadaşım. Şimdi Riemann alt toplamını ve Riemann üst toplamını hesaplayacağız. Onun için şöyle şurayı bir temizleyelim. Şimdi e, aralığı ikiye bölmem gerekiyordu. iki alt aralık dediği için o zaman şurada ortadan bölüyoruz. Tabi burası da beş nokta oldu. İlk önce alt toplamı hesaplayalım. Bak eğriye değdiği yerden paralel çek. Çık yukarıya, eğriye değdiği yerden paralel çek. Hani burayı ve burayı hesaplamam lazım. Şimdi tabanları bir zaten. Yükseklikleri dört yazdığımda iki oluyor. beş yazdığımda beş bölü iki oluyor. Tamam. O zaman buranın alanı tabanlar bir olduğu için beş bölü iki. Buranınki de iki. O zaman demek ki alt toplamdaki e, biz neyi arıyorduk? İşte alt toplamına A demiştik. Riemann alt toplamına. Alt toplam dediğimiz şey yani A iki artı beş bölü iki oldu. Onu da şuraya yazalım. Diyelim ki A eşittir iki artı beş bölü iki. iki ile ikiyi çarptım dokuz, beş ile topladım dokuz bölü iki geldi. Şimdi Riemann üst toplamı hesaplayacağız. Üst toplamı hesaplarken de şurayı yine bir temizleyelim. Bu sefer de eğrinin üstüne e, dikdörtgenler çizmemiz lazım. Şurası yine beş noktası olsun. Bak bu beş noktasının değdiği yerden yukarıya doğru çıkıyorum. Şu değdiği yer burası. Burayı birleştiriyorum. dört, beşin değdiği yerden indiriyorum buraya dörde kadar. Bunu da hesaplıyorum. İşte burada iki tane dikdörtgenimiz oldu. Bunlar da üst toplamlar oluyor. Şimdi e, normalde eğride şurada beş yazınca beş bölü iki oluyor ya. Ya bunun yüksekliği beş bölü iki. Tabanda bir zaten. O zaman buranın alanı beş bölü iki geldi. Peki bunun yüksekliği altı yazdığımda üç bulmuştuk. Tabanda bir birim olduğu için bununki de ne oldu? üç oldu. O zaman üç ile beş bölü ikiyi toplayıp götürüp buraya yazacağız. O zaman diyelim ki üç artı beş bölü iki. O zaman B eşittir üç artı beş bölü iki. iki ile üç çarptım altı, beş ile topladım. Buradan da on bir bölü iki geldi. Şimdi şu bizden istenilen B eksi C bölü C eksi A'yı yapacağız. Önce B'den C'yi çıkartıyorum. Yani on bir bölü ikiden beşi çıkartıyorum. Bölü e, diğeri de C eksi A'ydı. C neydi arkadaşım? beş eksi A dediğim şey ne? dokuz bölü iki. Evet, bu işlemin sonucunu bulacağız. Ee, yukarıyı pay kısmını yaparsam iki kere beş on çıkardım. Burası bir bölü iki.
Alt tarafta da beş kere iki on, bir çıkarttım dokuz, yani bir bölü iki kaldı. Evet, oranladığımızda da sorunun cevabı buradan bir geliyor sevgili arkadaşım. Evet, gelelim şimdi mikro bilgi notumuza. Sevgili arkadaşım, burada da e, biraz önce zaten gördük. E, neyi gördük? Alt toplam ve üst toplamları gördük. Riemann alt toplam, Riemann üst toplamları görmüştük. Şimdi oradaki alt toplamda ve üst toplamdaki dikdörtgenleri bir düşünsene. Şimdi mesela biz orada iki aralığa bölmüştük. Orayı mesela e, bir ile iki arasını ya da iki ile üç arasını on aralığa da bölebilirim. yüz aralığa da bölebilirim. bin aralığa da bölebilirim. Ya da on bin aralığa böldüğümü düşünsene. iki ile üç arasını. Çok küçük parçalar oluyor değil mi? Artık böyle daha çok aralık sayısını arttırdığımız zaman o dikdörtgenler bu sefer çizgi haline alıyor. Sonsuz tane bu şekilde çizgiyi düşündüğün zaman o alt tarafı tamamen ne yapıyor? Kaplıyor. İşte bu şekilde Riemann alt toplam, Riemann üst toplamlar yardımıyla biz artık integrali e, elde ediyoruz. Bizim buradaki alanda kullanacağımız integrali bulmuş oluyoruz. Şimdi bir e, o bağımsız bir şey. Yani aslında birbiriyle çok bağımlı ama soru tipleri bağımsız. Yani biz burada genelleştirilmiş sonsuza giderken limitlerle uğraşmayacağız. Hani müfredatımızda onlar yok. Biz ne yapıyoruz? Daha çok burada alt toplam nedir? Üst toplam nedir? Bunlar üzerinde duracağız. Daha sonra da bu alan kısmında neyi kullanıyoruz? Karmaşık olmayarak basit haliyle neyi kullanıyoruz? Onları sana vermeye çalışacağım. Şimdi sevgili arkadaşım, e, dikdörtgenler sorulursa, alt toplam, üst toplam sorulursa az önceki gibi yapıyoruz. Ama direkt bana eğri altında kalan alanın ne olduğunu soruluyorsa o zaman da o Riemann yardımıyla bulunmuş olan bu integralin alan bulma kurallarını uygulamış olacağız. Tamam mı? Artık biz daha çok alan bulurken alan sorulduğu zaman, eğri altında kalan alan sorulduğu zaman işte bu Riemann toplamı değil de hani bu direkt integral, belirli integrali çözerek alanlarını hesaplamış olacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Mesela diyelim ki bana bir tane fx eğrisi vermiş, tamam mı? Bu eğrinin altında kalan alanı bulurken neler yapıyoruz? İlk önce diyorum ki integral nereden nereye bak? A'dan B'ye. İşte sınırları gördün mü? A'dan B'ye. Fx dx dediğim zaman işte buranın alanını buluyorum. Mesela diyelim ki fx bir x kare eğrisi olsun. Tamam mı? X kare. O zaman ben gidip buraya x kare dx yazacağım. Mesela diyelim ki fx bir doğru olsun. Y eşittir x artı iki doğrusu. O zaman ben gidip fx gördüğüm yere x artı iki yazıp bu şekilde o aralıkta kalan bölgenin alanını bulmuş olacağım. Şimdi eğer bu alt tarafta olursa, yani x ekseninin altında olursa, yani fonksiyonun e, x eksenine göre simetri eksiyle çarpılmış haliydi. O şekilde de düşünebilirsin.
Bu integralin sonucu negatif geliyor arkadaşım. Peki alan negatif olur mu? Olmaz. O zaman biz bunu alanda ne yapacağız? Eksiyle çarpacağız. O zaman böyle x eksenin altında yer görürsen ve bunun alanını hesaplamak istiyorsan yine a'dan b'ye fx dx yazacağız. Yalnız başına ne yazacağım? Eksi koyacağım. Çünkü bu integralin sonucu negatif geliyor. Eğer başına eksi yazarsam o zaman integralin sonucu bana direkt alanı vermiş oluyor. Başına eksi koyduğum zaman. O zaman biz şöyle kodlayabiliriz. Eğrinin üstündeyse a'dan b'ye fx dx yapıp gidiyorum. Eğrinin altındaysa başına eksi koyuyorum. A'dan b'ye fx dx ile buluyorum. Şimdi burada dikkat eder misin şimdi? A'dan B'ye kadar e, benden integral istiyor. Bu üst taraftaki bölgenin alanı A, buradakinin B. Şimdi integralin değerini istediği için alan B olmuş. Ancak integrali bunun eksi olduğundan dolayı ne yapıyorum? A'dan B'ye fx dx bu integral A eksi B'ye eşittir. Tamam mı? Yukarıdakinden aşağıdakini çıkartıyoruz. Şimdi bunların hepsini zaten biz soru çözümünde yapacağız arkadaşım. Orada güzel güzel sorularımız var. Hepsiyle ilgileneceğiz. Şimdi gelelim diğerine. E burada da iki eğri arasında kalan alanı buluyoruz. İki eğri arasında kalan alanı bulurken de ne yapıyorum arkadaşım? Üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartıyorum. Sınır noktalarımı yazıyorum A'dan B'ye diye. E ve bu şekilde integrali elde etmiş oluyoruz. O zaman A'dan B'ye sınırlar fx üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartıp bu şekilde sorumuzun cevabını bulabiliriz. Şimdi burada da dikkat edersen en son şekilde arada bir tane nokta var. Ee, burada dikkat edersen burada A alt taraf şey üstteyken şey e, alan buradayken yani G'den F üstteyken G alttayken A, F bu sefer alttayken G üstteyken alan B. Bunu bulurken de yine aynı şekilde değişen bir şey yok. Üstteki alandan aradaki kalan alanı bulurken üsttekinden alttakini, yani üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu ne yaparak çıkartarak bulabiliyorum. Fx'ten kimi çıkartacağım arkadaşım? Mesela bakıyorum gx'i, fx'ten gx'i çıkartırsam a eksi b'yi bulurum. Yalnız burada şöyle bir şey diyeceğiz. Ee, eğer benden derse ki bunların alanlarının e, şey mutlak değerini al. Mutlak değerini alırsam bu sefer tam tersi. Alttaki üste geçeceği için negatiflik olmayacak. O zaman da diyeceğim ki direkt arkadaşım fx artı yani fx eksi gx'in mutlak değeri olduğu için normalde a eksi b yazacakken şimdi ne diyorum? A artı b yazıyorum. Yani durum böyle. E, zaten ben bunu fx'ten gx'i çıkarsaydım burası a doğru. Yukarıdaki gibi düşünebilirsin. Şunlar gibi düşünebilirsin. Burası a ama bu sefer gx'ten fx çıkarttığım için eksi b olacak. Ama mutlak değerini alırsam bu sefer ne oluyor? Artı b olmuş oluyor. Tekrar ediyorum. Bunların hepsiyle ilgili sorularımız var. Orada sorular çözeceğiz sevgili arkadaşım.
Evet, şimdi örnek birdeyiz sevgili arkadaşım. Burada dik koordinat düzleminde y eşittir fx eğrisi ve x ekseniyle oluşturduğu kapalı bölgenin alanları verilmiş. Bak burada bana alanlardan bahsediyor. Bu alanlar zaten verilmiş. Şimdi eksi üçten beşe kadar fx'in integrali nedir diyor. Eğrinin üst tarafında kalan bölgenin alanı sekiz mesela. Diğeri on. Bunların eğrinin üst tarafında oldukları için alan aslında direkt integral değerini de veriyor. Onun için üst tarafındakiler on sekiz yapıyor. Eğrinin alt tarafında kalan bölgenin alanı yedi olduğu için oranın integralinin sonucu eksi yedidir. Alan yedi ama integralin sonucu eksi yedi. Onun için ben eksi üçten beşe kadar fx dx dediğimde üsttekilerden alttakini çıkaracağım sevgili arkadaşım. Yani aslında şu şekilde de anlatabilirim sana. Bak burası sıfır noktası. Buranın integrali şudur aslında. İntegral nereden nereye? Eksi üçten, şunu düzelteyim. Evet, integral eksi üçten nereye kadar? Sıfıra kadar fx dx. Bak bu integralin sonucu sekiz. E, diğeri mesela arkadaşım sıfırdan ikiye kadar fx dx diyelim. Şimdi bunda e, şöyle integral nereden nereye? Sıfırdan ikiye kadar fx dx. Bak bu eğrinin altında kalan bölgenin integralinin sonucu eksi yedidir. Tamam mı? İntegrali eksi yedi. Alan yedi birim kare. Tamam ama integral eksi yedi oluyor. Unutma çünkü eğrinin altında olduğu için. Şimdi yine aynı şekilde diğerini yazarsam diğerinde de şöyle bir şey oluyor. Dikkat eder misin? Nereden nereye? ikiden beşe kadar. O zaman diyorum ki integral ikiden beşe kadar fx dx eşittir. Eğrinin üst tarafında bölgenin alanı da zaten kaçmış? onmuş. O zaman ben bu parçaları birleştirdiğim zaman, şu üç parçayı birleştirdiğim zaman a'yı elde ediyoruz arkadaşım. A neydi? Eksi üçten beşe kadar fx dx. Yani bunları topluyorum. Buradan da topladığım zaman on bir değerini elde ediyorum. Şimdi peki ben bunu bu şekilde yaptık. B'ye dikkat edersen mutlak değerini alırsam, mutlak değerini aldığın zaman grafiğin şu alt taraftaki bölge yukarıya çıkar mı arkadaşım? Evet. Yani mutlak değer de o şekilde değil mi? Eğride mutlak değer aldığımızda alt taraftaki bölgenin alanını, yani e, alt taraftaki eğriyi yukarıya yansıtıyorduk. O zaman ben bu eğriyi yukarıya yansıttığım zaman şöyle bir fonksiyon elde ediyorum. Mesela burası da yedi birim. Şimdi burası ne oldu? Şu maviyle çizdiğim benim aslında mutlak değer fx'in grafiği oldu. Peki mutlak değer fx'in grafiğinde burası yedi birim, burası sekiz birim, burası on birim olduğu için bunların hepsini toplamamız lazım. O zaman da B'yi elde ediyoruz. Evet, buradan da B'yi bulalım. on beş, yirmi beş geldi sevgili arkadaşım. Hepsini topladığım zaman mutlak değer alınca eksenin altında kalanı yukarı çıkartıyoruz. Benden ne istiyor? A ve B değerlerini istiyor. O zaman A'yı on bir, B'yi de yirmi beş bulduk sevgili arkadaşım. Sorumuzun cevabı bu şekilde.
Evet, gelelim ikinci soruya. Şimdi burada da dik koordinat düzleminde y eşittir fx eğrisi, fx eğrisi x ekseniyle oluşturduğu kapalı bölgenin bunlar alanları, tamam mı? Alanlarını bulmuş. Şimdi birden beşe kadar dediği için yukarıdaki e, eğrinin üst tarafında kalan b var. B pozitif, e, integralin değeri pozitif. A'nın integralinin değeri negatiftir. Yani ben bunun alanını alacaksam birden beşe kadar integralin alanlar A ve B, ama integralin sonucu ne geliyor biliyor musun? B eksi A geliyor sevgili arkadaşım. Yani x ekseninin üstünde kalandan x ekseninin altında kalanını çıkartıyoruz. O zaman şöyle diyelim. Yani şu kısmın cevabı ne oldu? B eksi A oldu. Şimdi ben bu eğriyi eğer mutlak değerini alırsam eksenin altında kalanı yukarıya çıkarttığım için buranın alanı da A artı B gelecektir. Simetriğini aldık. X eksenine göre simetriğini aldığımız zaman ben ne diyor? Bunları topla diyor. Topladığım zaman ne oldu? A'lar gitti. A'lar gidince burası iki B oldu. iki B'nin ne olduğunu biliyoruz. on sekiz olduğunu biliyoruz. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman B de buradan dokuz geliyor sevgili arkadaşım. İkinci sorunun cevabı dokuz oldu.